Lambayı açtım, Duygu uyuyor.
Ya kapat lambayı.
Duygu. E daha yeni uyuyormuşsun be, uyumamışsın, hadi kalk. Şş,
Ne ya?
kalk. İçeri.
Niye?
Salona.
Ne yapacağız?
Film izleyeceğiz. Film aldık ya.
Ya of, bu filmi sonra izleyelim. Uyuyayım şimdi. Hatta sen de gel beraber uyuyalım. Sonra kalkalım sonra izleyelim.
Ya git manyak mısın desin, hadi kalk.
Uykum geliyor benim. Ya çekmesene, ne yapıyorsun sen?
Hadi kalk.
Yoksa anladım ben.
<laughs> Ne anladın?
<laughs> Vereceksin beni.
Aa, evet.
Çekme çekme.
<laughs> Anne manyakla bak, uykun açıldı, hadi kalk.
Makara kızım açıldı.
Ne oldu?
Neyi açmaya çalışıyorsun? Ne?
Neyi?
Yoksa yatağında da mı gizli kamera var? Doğru söyle.
Saçmalama.
Ne filmi izleyecektik? Ne filmi? Yalancı kandırıyorsun beni.
Ne filmi ne bileyim be, sen aldın.
Kandırıyor. Kızım ben onu öylesine aldım ya. Ucuzluktan aldım ben onu. <laughs> 2,5, 1 milyona satıyorlar korsan.
Pis.
Onlardan korsana hayır hayır hayır. Korsana hayır.
Tamam anladım.
Ya abim getirmişti.
Hı.
Ben de aldım dedim sana. Aslında yalan söylemedim. Abim almış. Çünkü abim almış, ben almış sayılırım. Fark etmez. Ondan yani. Film çok güzel ama.
Nereden bileceğini bilmiyorum. <laughs> Dedi.
Ya abim de çok güzel dedi. Oradan bilir.
Hadi kalk.
Nereye?
Gidiyoruz içeri. İçeri gidiyoruz hadi.
Acıktım ama.
Tamam tost yapalım hadi.
Tost yapacak mısın?
Yaparız hadi.
Tamam o zaman. <laughs>